Kolay gelsin arkadaşlar. Bugün on sekiz Nisan iki bin yirmi. Geldik, bademlerimizi dolaşıyoruz. Ben biliyorsunuz kükürt keseleri takmıştım. Şimdi şöyle ben size meyveleri göstereceğim. Buraları beş dereceleri gördü arkadaşlar. Bakın hemen hemen her yerine kese astım ağacın. Büyük ihtimalle faydası var. Bakın şöyle göstereyim. Neredeyse bir metre, bir metre yirmi santim arası var. Şurasıyla. Bilmem görebiliyor musunuz? Alttan da yeni çiçeklerin sürgünleri geliyor. Daha doğrusu meyveleri geliyor çiçeklerin içinden. Şöyle elimin yanında görebilirsiniz. Baş parmağımın hizasında. Yeni yeni geliyor bakın. Demek ki bizim kükürt keselerinin hani yüzde yüz garanti demiyorum ama bayağı faydası var. Bakın keselerin yanında yine meyveler var. Şöyle göstereyim. Bakın burada neredeyse bayağı bir büyümüş. Çağla şeklini almış neredeyse. Bir, bir hafta içinde çağla gibi yiyebiliriz. Şöyle bakalım. Bakalım. İşte böyle bayağı bir meyve var. Tabii bu meyveleri daha Nisan çıkmadan garanti diyemeyiz. Çünkü yine bir buz bütün her şeyi değiştirebilir, bir kırağı yağması. Şöyle bakın. Burada vurulan çiçekler de var bakın. Birkaç tane çiçek vurulmuş burada. Düşmüş aşağıya. Keseye ne kadar uzaklığı var? Bir metreyi geçik. Demek ki kese kükürt bayağı bir faydası var. Isıyı demek ki üç dört derece kadar bir yükseltiyor. Arkadaşlar sizlere kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum hepinize. Bereketli olsun yılınız.